Epictetus, tarihin en büyük stoacı filozoflarından biri olarak, önemli olan başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğinizdir demiştir. Bu bilgelik, özellikle narsistlerle ve zor insanlarla başa çıkarken, dünyadaki kaosa karşı bir kalkan gibi kullanılabilir. Patronunuz küçümseyici olabilir, aile üyeleriniz drama yaratmaya eğilimli olabilir ya da ruhunuzu tüketen başka insanlar olabilir. Ancak stoacılık, bu durumlar karşısında sizi güçlendiren anahtarı elinizde tutmanızı sağlar. Stoacıların bu gizli silahı sadece hayatta kalmak için değil, fırtınanın ortasında dimdik durabilmek için vardır. Bu, ateşe ateşle karşılık vermek değil, zihinsel bir zırhla donanarak narsistlerin yaydığı negatifliğe karşı bir kalkan oluşturmaktır. Bugün sadece eski konuları ele almıyoruz. Antik stoacı stratejileri günümüzün zorluklarına uyarlıyoruz. Bu video, narsistlerin çevrenizde olduğu bir durumda sadece dayanmak değil, aynı zamanda gelişmek için stoacılığı nasıl kullanabileceğinizi gösterecek. Onların sizi alt etmeye çalışmasını kişisel büyüme ve huzur fırsatlarına dönüştürmek mümkündür. Etrafınızdaki kaos ne olursa olsun, huzur ve güçle dolu bir yaşam talep etmeye hazırsanız, bu stoacı prensiplere birlikte dalalım. Bu dört ana stratejiyi anlayıp uygulayarak sadece huzurunuzu korumakla kalmayacak, aynı zamanda hiçbir narsistin nüfuz edemeyeceği bir direnç geliştireceksiniz. Tek isteğim bu videoyu sonuna kadar izleyin. Burada olmanız bir tesadüf değil, bir değişiklik yapmak için buradasınız. Şimdi bunu gerçekleştirelim. Birinci madde, narsistin hayatınızdaki rolünü azaltın. Narsistin hayatınızdaki yerini küçültmek, onları görmezden gelerek kaybolmalarını beklemekle ilgili değildir. Bu, enerjinizi geri kazanmak ve onu gerçekten sizi zenginleştiren şeylere yönlendirmekle ilgilidir. Aklınızı bir bahçe olarak düşünün. Yabani otları mı yoksa çiçekleri mi sulamayı tercih edersiniz? Onların eylemleri veya sözleri üzerine düşünerek geçirilen her an, tutkularınızı, hayallerinizi ve neşenizi besleme fırsatından çalınmış bir andır. Çiçekleri sulamaya karar verin. Bu değişim bir gecede olmaz, ancak drama yerine kendi büyümenize odaklanma konusunda her bilinçli tercih, daha sağlıklı ve canlı bir benliğe doğru bir yol inşa eder. Sınırlar koymak sadece savunmacı bir eylem değil, derin bir öz saygı ifadesidir. Bunu hem oyuncu hem de hakem olduğunuz bir oyunda kuralları belirlemek olarak düşünün. Alanınızda neye izin verildiğini ve neyin verilmediğini siz belirlersiniz. Eğer narsist bu çizgileri aşmaya çalışırsa, sakin ama kararlı bir şekilde sınırlarınızı hatırlatın. Bu, karşı karşıya gelmekle ilgili değil, kendi iyiliğinizi onurlandırmakla ilgilidir. Bazen bu, sizi tüketen durumlardan uzaklaşmak veya daha sık hayır demek anlamına gelebilir.
Bu bencilce değil, gerekli bir adımdır. Bu süreç, sizin ve etrafınızdakilerin huzurunun pazarlık konusu olmadığını öğretir. Narsistten gelen her küçümseyici yorum, her manipülatif taktik, ayakkabınızın içindeki bir çakıl taşı gibidir. Rahatsız edici mi? Kesinlikle. Ancak rahatsızlıkla yürümeye devam etmek veya durup onu çıkarmak arasında bir seçiminiz var. Etkilerini bilinçli bir şekilde azaltmayı seçerek sorunu görmezden gelmiyor. Ona taktiksel bir hassasiyetle yaklaşıyorsunuz. İkinci madde, idealize edilmiş benliklerine meydan okuyun. Narsistin abartılı benlik algısını sorgulamak, incelik gerektiren bir sanattır. Soruların en güçlü araç olduğu bir dünyada kendinizi bir dedektif olarak hayal edin. Burada suçlamak için değil, gerçeği ortaya çıkarmak için varsınız. Bu sonuca nasıl vardın gibi basit sorular sorarak sadece cevaplar aramakla kalmıyorsunuz, onları içsel bir keşfe davet ediyorsunuz. Bu, yeteneklerini ya da başarılarını sorgulamak değil, samimi bir öz eleştiri anını teşvik etmektir. Merakla ve yargısız bir şekilde yapıldığında bu pratik sadece onlar için değil, sizin için de derin içgörüler sağlar. Kontrolümüz altındaki şeylere odaklanmanın stoacı özünü hatırlayın. Bir kişiyi değiştiremezsiniz, ancak onlarla olan etkileşiminizi değiştirebilirsiniz. Narsist kendi kendini övmeye başladığında gözlerinizi devirmek ya da sinirlenmek yerine bunu sabır ve anlayış pratiği yapma şansı olarak görün. Bu yaklaşım pes ettiğiniz anlamına gelmez, savaşlarınızı akıllıca seçtiğiniz anlamına gelir. Hikayeleriyle ilgili düşünceli sorularla etkileşime girerek topu onların sahasına sizin şartlarınızda oynamadan atarsınız. Bu, ego kuşatmalarına karşı iç huzurunuzu koruma hakkındadır. Bu, onların parıltısını karartmak değil, onun sizi kör etmesine izin vermemektir. Nazikçe hikayelerini sorgulayarak sadece şişirilmiş benlik algılarında delikler açmıyor, aynı zamanda kendi direncinizi de güçlendiriyorsunuz. Üçüncü madde, terapi yoluyla kişisel büyümeyi sürdürün. Bir narsistle yüzleşmek, bitmek bilmeyen bir duygusal türbülans döngüsünde sıkışıp kalmış gibi hissettirebilir. Ancak gerçek oyun değiştirici, karşılaşmada değil, odağı içe, gerçek gücünüzün yaşadığı yere çevirmekte yatıyor. Sessiz görünebilir, ancak derin bir devrim niteliğinde bir adım olan terapiye katılın. Bu, derinlere inmek için cesaretinizi toplamak ve kendinizin karanlık köşelerine ışık tutmakla ilgilidir. Terapi, başkasına karşı savaşmadığınız, ancak iç huzurunuz için durduğunuz yerdir. Onay arayışının, kendinden şüphe çölünde bir serap olduğunu öğrendiğiniz yerdir.
Terapiye başlama cesaretini toplamak, kişisel büyüme için gizli bir kapıyı açmak gibidir. Bu, özellikle kontrol edemediğiniz narsistin eylemlerini değiştirmekle ilgili değildir. Bunun yerine odağınızı gerçekten yönetebileceğiniz alana, yani iç dünyanıza kaydırır. Seneca, her şeye sahip olmanın değil, sahip olduklarımızı değerlendirmenin ve onları akıllıca kullanmanın gücünde yattığını söylemiştir. Bu bilgelik, terapi sürecinde bizi yönlendirir. Mevcut mücadelelerimizi geçici zorluklar olarak tanımanın, kişisel gelişim yolunu aydınlattığı yerdir. Bu, zayıflıklarımızla yüzleşme ve onları güce dönüştürme cesaretini gerektiren bir adımdır. Bu, bizi toksik döngülere bağlayan inançları bırakma ve özerkliği yeniden keşfetme sürecidir. Burada, kendi hikayemizi başkası tarafından anlatılan bir masal olarak değil, kendi değerlerimiz, tutkularımız ve neşemizle tanımlanan bir öykü olarak şekillendiririz. Bu, dış bir gücün nüfuz edemeyeceği bir öz saygı kalesi inşa etmekle ilgilidir. Dördüncü madde, tepkilerinizi kontrol ederek zihinsel alanınızı koruyun. Bir narsistin kaosuna karşı zihinsel alanınızı korumak, fırtınada sakinliğin sanatında ustalaşmak gibidir. Bir tepki tetiklemek, onların güç hissetmelerini sağlar. Kontrolünüzü kaybettiğinizi görmek, onlara bir üstünlük hissi verir. Ancak işte sizin gizli silahınız, nasıl tepki vereceğinizi seçmek. Marcus Aurelius bir zamanlar şöyle demiştir: Zarar görmemeyi seç ve zarar görmemiş hissedeceksin. Zarar görmüş hissetme ve zarar görmemiş olursun. Bu sözleri benimseyin ve saldırıya uğradığınızda tepkinizi seçerek huzurunuzu koruyun. Bir an için bunu hayal edin. Narsistler en iyi provokasyonlarını yapıyorlar, manipülasyonlar üst üste geliyor ama işte siz sağlam duruyorsunuz, fırtınanın ortasında sakin kalıyorsunuz. Tepkiniz onların planlarını bozuyor. Bu bir mağlubiyet değil, bir zaferdir. Çünkü gerçek güç dış olaylar üzerinde değil, onlara nasıl tepki verdiğinizde yatar. Bu, stoacılığın özüdür, ruhunuzun bozulmaz kalesidir. Narsistin öfkesine ya da eleştirilerine karşı koyduğunuzda onların size ulaşmasını engellemiş olursunuz. Bu kalkan sizin sakinliğiniz, sabrınız ve kontrolünüzdür. Yalnızca kendi tepkinizi kontrol edebilir ve bu size gerçek bir güç kazandırır. Yüzeyde göründüğü kadar kolay değildir. Ancak bu sürekli pratik gerektiren bir sanattır. Bu dört adımı hayatınıza dahil ederek yalnızca narsistlerin üzerinizdeki etkisini azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda kendinize olan saygınızı ve iç huzurunuzu koruyarak daha güçlü bir şekilde ayakta kalacaksınız. Unutmayın, stoacılık yalnızca bir felsefi yaklaşım değil, günlük hayatta karşılaştığınız zorluklarla başa çıkmanız için güçlü bir araçtır.
Bu video boyunca öğrendiğiniz stratejiler, yalnızca narsistlerle başa çıkmakla kalmayıp, her türlü zorluğa karşı direnç göstermenizi sağlayacaktır. Eğer bu tarz içeriklerden daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı olun, iç huzur bulun.